Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber gemi yapacağız. İlk böyle katlıyorsunuz. Sonra açıyorsunuz. Katlıyorsunuz. Burada katlıyorsunuz. Yine açıyorsunuz. Uçak yapılışı gibi buradan katlıyorsunuz. O da aynısı, öbürü de aynısı. Yani. Sonra buradan bir tanesini alıyorsunuz. Katlıyorsunuz. Arkasını çeviriyorsunuz. Burada tilki kulağı gibi bir şeyler var. Onu katlıyorsunuz onun üstüne. Sonra bunu katlıyorsunuz az önceki gibi. Arkadaki yaptığımız gibi. Arkaya çeviriyorsunuz. Yine tilki kulağı var. Oradan yine katlıyorsunuz. Böyle içinde bir şey var gördüğünüz gibi. İçi var. Buradan katlıyorsunuz. Böyle böyle açıkken katlanmış oluyor. Sonra buradan ucuna kadar katlıyorsunuz. Arkasını çeviriyorsunuz. Onu da buradan katlıyorsunuz. Sonra içini açıyorsunuz. İçi var burada. Gördüğünüz gibi böyle yapıyorsunuz. Burada açma yeri var. Açıyorsunuz. Buraya elinizi dokunuyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Ve işte gemimiz bitti.